Değerli meclis üyeleri, kayıtlara geçmesi açısından tekrar konuşmamı baştan alıyorum. Komisyona girdiğimizde öncesinde Temmuz ayının iki bin yirmi ikisinde iki milyar dört yüz otuz milyonluk bir ek bütçe alındı. Bu bütçenin bir milyar dört yüz milyonu olimpiyat stadının kamulaştırması için kullanılacak diye bize söz verildi. Ve ne hikmetse biz, ben meclis üyesi olduğumdan beridir her sene ek bütçe alıyoruz. Her sene bu ek bütçenin içerisinde kamulaştırma ile ilgili bir bütçe alıyoruz. Ve alışkanlık haline gelmiş ki bu bütçeler daha sonrasında yıl sonunda münakale yöntemiyle diğer belediyeleri, müdürlüklerin bütçesine aktarılıyor. Tabii bu almış olduğu ek bütçeyle ilgili bir eleştiri geldiğinde gururla ve iftiharla şunu söyledi. Biz bu bütçeleri alırken İstanbul'un en büyük kamulaştırmasını yapıyoruz. bir milyar dört yüz milyonluk bir kamulaştırmamız var. Allah'ın izniyle biz bu kamulaştırmayı bitireceğiz dedi. Ve nihayetinde komisyona girdiğimizde bir umutla belki biteceğini düşünerekten sorduğumuzda hala yüzde beşlik e, kamulaştırma gerçekleşmiş. Geçen sene yüzde yetmişti. Bu sene yüzde yetmiş beşlik kısmını gerçekleştirdiğini söyledik. Dedik hadi neyse bu olabilir. E, peki dedik bu kamulaştırma bütçesinin beş yüz milyonunu normal bütçeye dahil ederken Kasım ve Aralık ayında da getirmeyeceğinize dair bir beyanda bulunabilir misiniz? Maalesef bulunamadı. Çünkü kamulaştırma Sayın Başkan'ın görev süresince bitmeyecek. Kendisi alışkanlık haline getirdiği için bu kamulaştırma bütçelerini diğer müdürlüklere aktaracaktır. O yüzden biz bu beş yüz milyonluk e, münakale yapılacak rakamın diğer müdürlüklerine baktığımızda da görüyoruz zaten nerelere gittiğini. Yine bina yapım işleri, ondan sonra park bahçeler ve e, hizmet alımları ile ilgili bir takım kalemler var. Tabii bunların bütçeleri zaten dokuz yüz seksen milyondu iki bin yirmi iki bütçesinde ve bunun üzerine bir milyarın üzerinde bir ek bütçe de aldı. O da yetmedi zannedersem ve beş yüz milyon al-, al-, alacak şimdi. O da yetmeyecek ve Kasım Aralık'ta maalesef bu bütçeden yine aktaracak ve kamulaştırma bir türlü bitmeyecek. Tam bir yılan hikayesi diyorum ve bu aktarımı Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak şiddetle reddediyoruz. Saygılarımla.